Yani ve sen de çok çok teşekkürler ki bugünlere aktardın bunları.
Evet, evet. Yani
O yüzden çok iyi.
bunların evet yazılı olması gerektiğini düşündüm. Hatta mesela bir tükenmez şerbeti var. Belki denk gelmişsindir.
Gördüm.
Evet, o Osmanlı döneminde aslında tükenmez şerbeti şöyle bir şey.
Müthiş. Hemen göstereyim.
Mesela muşmula çok kullanılmış içinde.
Hı hı.
Muşmulanın ezilen hafif böyle meyvede olur ya, olgunlaşır, biraz da bekler. Onların hepsini, yani meyvelerin, olgunlaşan meyvelerin hepsinin sapları, kabuklarıyla böyle bir beyaz cam kavanoza koyduğunuzu düşünün. Ve o cam kavanozun içine biraz nohut, biraz bal atıp suyla ağzını kapatıp on gün karanlık bir yerde beklettiğinizde fermente bir içecek haline geliyor. Üzerine meyve ya da suyuyla da devam ettirdiğinizde içtikçe o fermentasyon devam ediyor ve tükenmez şerbeti oluyor. Adı da o yüzden tükenmez şerbeti.
Müthiş.
O yüzden biraz baktım ne eskiler ne yapmış.
Müthiş. Niye bulamadım?
Mesela bir ay elektriksiz, evet, evet, evet.
Müthiş. Bulamadım o şerbeti. Arkadaşlar bakın. Tükenmez şer- şerbet. Yani yazın şimdi önümüz bahar, yaz, bir sürü güzel meyveler çıkacak. Ya şu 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 yani bunu hep duyuyordum ama şimdi görünce tekrar bunu hiç yapmadım. Bu da çok güzel bir şey arkadaşlar. Şimdi yine yaz, yaz geliyor. Kavun çekirdeklerinden <laughs> içecek.
Ay evet, <laughs> kavun sirkesi. O böyle içine biraz da buz atarsanız onun inanılmaz bir şey oluyor.